Bugün ıspanak ile el açması çok güzel bir börek yaptım. Kesinlikle pişman olmazsınız. Deneyin, sevdiklerinizle paylaşın. İyi seyirler.
Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir ıspanaklı börek yapacağız. El açması bir börek olacak. Kat kat yapacağız böreğimizi. Şimdi önce böreğimizin hamurunu hazırlayacağım. dört bardak iki yüz milimlik bardak ile unumuz var. Hepsini koyuyorum. Üzerine iki çay kaşığı tuzunu da koydum. Şöyle iki bardak su ilave ediyorum. Gerektikçe yine koyacağım. Yarım bardak daha su ilave ediyorum. Bir bardak un daha ilave ediyorum. Koyduğum su biraz fazla geldi. Kıvamını yakalayana kadar zaten e, tam bir malzeme listesini ben videonun altına yazacağım. Hamurumuz böyle çok sert değil, yumuşak bir hamur oldu. E, beş bardak un, iki buçuk su bardağı da su kullandım. Şimdi bu hamurum dinlenirken ben böreğimizin iç malzemesini hazırlayacağım. Ispanaklı içimiz için e, önce iki orta boy kuru soğanımızı yemeklik doğrayacağım. Tavada biraz soteleyeceğim, baharatlarını ekleyeceğim. Daha sonra da ıspanağımızı soğuyunca ama ıspanağımızın üzerine dökeceğim. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Yapım aşamalarını tek tek göstereceğim zaten. Çok lezzetli bir börek oluyor bu. El açması kat kat. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağ koydum soğanlarımın üstüne. Şimdi biraz e, soğanları hafif öldüreceğim, sarartacağım. Çok pişirmeyeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu acı pul, pul biberimi e, koyuyorum soğanların üzerine. Hem rengini veriyor. Köy biberi olduğu için bu organik. Salça koymuş gibi çok güzel renk veriyor. Hem de acılık katıyor. Şöyle bir çay kaşığı tuz koydum. Çünkü böreğin içine peynir de koyacağım. Onun da tuzu var. Yine sonunda bakacağım bir için tuzuna. Evet, şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Bunun iyice soğuması lazım. Çünkü soğuk olsun ki ıspanağın üzerine dökünce ıspanağı sulandırmasın. Şimdi içimizi hazırlıyoruz. Burada yarım kilo ıspanağım var. Güzelce ayıkladım, yıkadım, sularını da iyice süzdürdüm. Şimdi sotelediğim soğanı ıspanağın üzerine döküyorum. Soğanımız iyice soğudu. Burada benim salamura peynirlerim var. Ee, siz arzu ettiğiniz herhangi bir peyniri ve istediğiniz kadar da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunları zaten suya ıslamıştım, yumuşak. Şöyle elimle eziyorum.
Şimdi ıspanaklarımızı çok böyle ezmeden topak peynirlerimizi ezelim. Karıştırıyoruz. Evet, içimiz çok güzel oldu. Bol peynirli. Şimdi artık böreğimizin yapımına geçebiliriz. Hamurlarımızı beze yapacağız. Böyle on dört tane beze yapacağım. on dört tane bezemizi hazırladım. Şimdi açmaya başlayacağım. İlk bezemizi açtık. Yufkamızı. Şöyle fazlalığı ortaya verelim. Şimdi tepsiyi yağlamıştım. Yufkamın birincisini serdim. Şimdi iç koyacağım. Çok aşırı bir iç koymayalım. Çünkü kat kat konacağı için. Şimdi ikinci yufkamızı açıyorum. Şöyle ikinci yufkamı da seriyorum. Şimdi bu yufkanın üzerine de sıvı yağ gezdireceğim. Ben normal sıvı yağ ile zeytinyağı karıştırdım. Bir kat iç, bir kat da yağ gezdiriyoruz. Böreğimizin şeyi bu. Uygulaması bu. Bu on ikinci katım. Bunu da yağlıyorum. Son kez iç koyuyorum. on üçüncü katım. Şimdi on dördüncü katı da yapıp böreğimi bitireceğim. Evet, böreğimizin yufka açma işlemini bitirdik. Şimdi böreğimizi dilimlere ayırıyorum. İster kare dilim, ister baklava dilimi yapın. Sizin isteğinize kalmış o. Şimdi üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Burada tam yedi yemek kaşığı yoğurdumuz var. İçerisine bir tane yumurta kıracağım. Şöyle hafif bir yumurtayı dağıtayım. İçerisine biraz da sıvı yağ ekliyorum.
Şimdi bu sosu böreğimizin üzerine gezdiriyorum. Her tarafına gelsin. Bu sos çok lezzetli yapacak böreğimizi. El açması börek gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Hamurumuz güzel dinlenirse çok rahat açılıyor. Ve inanın hazır yufkadan çok daha lezzetli oluyor. Bolca susam serpiyorum. Böreğimiz hazır. Şimdi e, fırına koyacağım. yüz seksen dereceye ısıttığım bir fırına. Çok fazla harlı ateşte pişmesin. Kat kat börek olduğu için yavaş yavaş pişireceğiz. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Kestiğim yerlerden tekrar bir üzerinden gidiyorum. Şöyle bir dilimini çıkarıyorum sizin için. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu an mis gibi bir koku mutfağı sardı inanın. Biraz emekli gibi görünse de çok lezzetli bir börek. İstediğiniz içi kullanabilirsiniz. Ama ben genelde bu tepsi böreğinde ıspanağı çok seviyorum. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.